Tarifini Sevdim Mutfağından herkese merhabalar. Bugün çok tatlış bir tarifle sizlerle birlikteyiz. İtalyanların en gözde, en sevilen sütlü tatlılarından biri olan Panna Cotta tarifi yapacağız. Bizler jelatin kullanmayacağız bu tarifi yaparken. Hem jelatin kullanmak istemeyenler için hem de jelatini bulamayanlar için ekstra güzel bir tarif olacak bence. Limon sosu ile birleştireceğiz panna cottamızı ve o naif tadı çok harika bir lezzet kazanacak. Ve bunun için malzemelerimiz elimizin altında bulunan malzemeler. Buyurunuz efendim, geçelim malzemelerimize. 1 litre sütümüz var burada. 1 su bardağı sıvı kremamız, 1,5 su bardağı toz şekerimiz, 1 su bardağından bir parmak eksik nişasta, buğday veya mısır nişastası kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bizler mısır nişastası kullandık ve bir paket toz vanilyamız var. Limon sosu için de çok yine kolay, pratik, evde bulunan malzeme listesinden 2 adet limon suyu var. 1 su bardağı suyumuz var, içme suyumuz ve 3 çorba kaşığı kadar toz şekerimiz var. Ve 1 çorba kaşığı kadar yine nişastamız var. Nişasta yine fark etmiyor. Ve 2 adet limon kabuğu rendemiz var. Çok güzel bir aroma verecek ve koku katması için yine toz vanilyamız var. Ve rengi için de 1 çay kaşığı zerdeçal kullanacağız. Şimdi dilerseniz panna cotta'nın o muhteşem kremasını yaparaktan işe koyulalım. Tenceremizin içerisine ocağa koymadan önce malzemeleri hazırlarsak nişasta olduğu için içinde tortulanma yapmayacaktır. Güzelce eriyecektir. Onun için ocağa koymadan önce malzemelerimizi bütünleştirmekte fayda var. Sütümüzü ekledim. Daha sonra sıvı kremayı ekliyoruz. 1,5 su bardağı toz şekerimiz. Bunun artısı eksisi sizin damak tadınıza kalmış. Dilerseniz şeker miktarını azaltabilirsiniz de. Ama limon sosuyla bütünleşeceği için bu tat iyi gelecektir diye düşünüyorum. Ve nişastamızı ekliyoruz. Bütün malzemeleri tenceremizde buluşturuyoruz ve son olarak da toz vanilyamızı ilave ediyoruz. Bir çırpıcı yardımıyla karıştıralım ki ocakta nişasta yüzünden bu tortulanma gerçekleşmesin. İyice nişasta içinde erisin.
Ve panna cottamız da çok leziz bir hal alsın. Jelatin kullanmak isteyenler için de tarifinisevdim.com adresinde çilek reçelli panna cotta tarifini bir inceleyebilirsiniz. Onda jelatin kullanmıştık. Bunda kullanmıyoruz. İyicene muhallebimiz, panna cottamız güzel bir şekilde karıştı. Şimdi ocağın üstüne alma zamanı. Ocağımızın altını yakıyoruz ve tenceremizi ocağa alıyoruz. Sürekli karıştırarak kıvam alana kadar pişirmeye başlıyoruz. Panna cotta yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Kıvam almaya başladıktan sonra da yine çok kısık ateşte bir 10 dakika daha ocakta pişireceğiz. Çok fazla koyu bir kıvamda olmayacak. Sizi bu korkutmasın. Çünkü soğuduğu zaman inanın o katılığını sizler de hissedeceksiniz. Kıvam almaya başladı ve ocağın altını kısıp yine sürekli karıştırarak 10 dakika daha ocakta pişirmeye devam edeceğiz. Sürekli karıştırmamızın amacı da nişastanın topaklanmaması için. Panna cotta fokurdamaya başladıktan sonra da ocağın altını çok kısık bir şekilde getirdim ve 10 dakika daha çok kısık bir ateşte sürekli çırpıcı yardımıyla karıştırarak işlemi bitirmiş oldum. Şimdi ocaktan alma zamanı. Panna cottamızı ocaktan aldıktan sonra şöyle ilk sıcağı çıksın diyerekten bir iki tur daha karıştırıyorum. Ve şimdi kaplar hazırladım. Bunları da göstermek istiyorum sizlere. Kaseler. Hafif soğuk suyla ıslattım. Çünkü biliyorsunuz ki sunum esnasında panna cottaları ters çevirerek de sunum yapabiliriz. Ve çeşit çeşit sunum kaselerine de paylaştırabilirsiniz. Ayaklı kuplar var burada. Çeşit çeşit hazırlayıp o şekilde de servise sunabilirsiniz. Canınız, keyfiniz nasıl istiyorsa sunum esnası sizin zevkinize kalmış diyorum. Şimdi dilerseniz panna cottaları kaselere paylaştıralım.
Çok fazla doldurmamanızı tavsiye ederim. Çünkü üzerine sos ekleyeceğiz. Böylelikle sosun da lezzetini alacağız. Ben sos yapmak istemiyorum, farklı bir şekilde panna cottamı yemek istiyorum, sunmak istiyorum derseniz reçelle bile inanın harika oluyor. Limon sos yerine kırmızı meyveleri kullanarak da çilekli, orman meyveli soslar deneyebilirsiniz. Ve panna cotta'nın lezzetine lezzet katabilirsiniz. Panna cottalarımızı paylaştırdım. Şimdi onlar oda sıcaklığında soğumaya dursun. Bizler de üzeri için limon sosumuzu yapmaya başlayalım. Bir sos tenceresinin içerisine limon suyu ve limon kabuğu rendesi, toz şeker, 1 su bardağı içme suyu, nişasta, renk vermesi için de zerdeçalımızı ekliyoruz. Ocağın altını yakmadan önce nişastalı tariflerde hep yaptığımız gibi öncesinde topaklanmaması için karıştırıyoruz. Ve karışım bütünleştiğinde ocağın altını yakabiliyoruz. Sürekli karıştırarak sos kıvamına gelinceye kadar pişirmeye başlıyoruz. Sosumuz kıvam almaya başladı ve bu esnada vanilyamızı ilave ediyoruz. İyicene karıştırıyoruz. Ve şimdi sos kıvamına geldi, fokurdadı. Ocağın altını kapatıyoruz ve ocaktan alıyoruz. Sosumuzu ocaktan aldıktan sonra 1-2 tur ilk sıcağının çıkması için iyicene karıştırıyoruz ve panna cottalarımızın üzerine sonrasında paylaştıracağız. Şu güzel rengi size göstermek istiyorum. Keşke kokusunu da duyabilseniz.
Şimdi sosumuzun sıcağı çıktı. Oda sıcaklığında beklettiğimiz panna cottalarımızın üzerine dökebiliriz, paylaştırabiliriz. Panna cottalarımızı limon sosuyla buluşturduk. Hepsinin üzerine paylaştırdık. Şimdi de buzdolabında 1,5-2 saat kadar soğumaya gönderelim onları. Limon soslu jelatinsiz panna cottalarımız soğuduktan sonra servise hazır hale geldiler. Bazılarını kaselerde, kuplarda, bazısını da ters çevirerek ve üzerine sos ekleyerek servise hazır hale getirdim. Fresh tadından faydalanmak için nane yaprakları serpiştirdim. Umarım sizler de denersiniz ve bu tariften çok büyük keyif alırsınız. Şöyle içinin yapısını da sizlere göstermek istiyorum. Tam kadifemsi o içinin güzelliğini, yapısını denediğiniz zaman da sizler eminim bana hak vereceksiniz. Bu tarifi tarif defterlerinize kaydetmeyi ve bizi takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Her daim sevgi ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.